Herkese merhabalar. Arkadaşlar bu videomda Google Drive üzerinden dosya paylaşımı nasıl yapılır? Bunu size adım adım göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar hemen Chrome açalım. Sağ üst köşeden gördüğünüz gibi Google hizmetleri tamamen burada var. Aşağı tarafta da gördüğünüz gibi Drive bölümü var. Buna tıklamamız yeterli. Devamında sizin kendinize ait olan dosya bölümünüz açılıyor. Eğer burada farklı dosyalar varsa zaten kendini gösteriyor. Burada benim genel paylaşım isimli başka bir klasörüm daha vardı. Paylaşmak istediğimiz dosya bildiğiniz gibi mail üzerinden çok büyük dosyalar gönderilmiyor. O yüzden Google Drive hem dosyalarınıza başka yerlerden ulaşmanızı sağlıyor, hard disk olmadan da ulaşmanızı sağlıyor. Hem de uzaktaki başka bir arkadaşınıza paylaşım yapmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi Google Drive, Google bizim için on beş gigabaytlık yeri bedava kullanmamıza izin veriyor. Şimdi biz de ortalama üç gigabaytlık bir dosyayı ilk önce Google Drive'a yükleyeceğiz ve sonrasında da karşı tarafa paylaşması için link göndereceğiz. Karşı tarafta linki indirecek ve böylelikle paylaşım işlemi güvenli bir şekilde gerçekleşmiş olacak. Burada bu ekranın üzerinde sağ tuş yapıyoruz. Dosya yükleyin yazıyor gördüğünüz gibi. Hemen ona tıklıyorsunuz. Ve burada göndermek istediğiniz dosyayı seçiyorsunuz açılan sayfada. Ben burada toplamda üç nokta yedi gigabaytlık Office iki bin on altı R A R dosyasını göndermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yüklemeye başladı. dört buçuk saat içerisinde bu işlem tamamlandığında paylaşım işlemi gerçekleştireceğiz. Yükleme tamamlandığında devam edelim. Arkadaşlar yaklaşık dört saat sürdü dediğim gibi. Arkadaşlar yükleme işlemi tamamlandı. Google Drive'da gördüğünüz gibi on beş gigabaytlık alanımdan yaklaşık dört gigabaytlık alan dolu görülüyor. Peki şu anda ne yapmalıyım? Bu, bundan sonraki aşama daha da kolay arkadaşlar. Hemen bu dosyanın üzerinde ya da fark etmez bu dosyanın üzerinde paylaş ya da paylaşılabilir bağlantı al seçeneğine tıklıyoruz ve açılan sayfamız gördüğünüz gibi arkadaşlar bize şuradaki yeşil alan bağlantıyı gösteriyor. Bağlantıyı kopyala diyeceğiz. Söylemem gereken küçük bir ayrıntı var. Bu da önemli. Şimdi gördüğünüz gibi internetteki herkes bu bağlantıyı kullanarak görüntüleyebilir diye söylemiş. Burada aslında kısıtlanmış da yapabilirsiniz. Hatta ilk başta yüklediğinizde kısıtlanmış olarak da çıkabilir karşınıza. O yüzden buradaki seçeneği bağlantıya sahip olan herkes olarak değiştirmelisiniz arkadaşlar. Burada da görüntüleyen seçeneği açık kalsın. Bağlantıyı kopyala diyoruz ve buradan tamamlandı diyoruz. Sonra ister mail olarak ister WhatsApp üzerinden paylaşılabilir bağlantıyı karşı taraftaki arkadaşımıza iletmemiz yeterli. Ondan sonra o da normal internetten bir dosya indirir gibi onu indirecek. Hemen şimdi size onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi dosyayı diyelim ki WhatsApp aracılığıyla ilettik ya da mail aracılığıyla karşı tarafa ilettik. Hatta size onu da göstereyim. Buradan Gmail'e girelim. Oluştur diyelim. Yeni oluştur. Buraya yapıştırıyorsunuz Buraya da arkadaşınızın mail adresini yazıyorsunuz. Karşı tarafın mail adresini yazıyorsunuz. Ve arkadaşınız buradan bunu direkt tıkladığında indirmeye başlıyor. Şimdi gelelim indirme işlemi nasıl oluyor? Hemen onu da size göstererek videoyu bitireyim arkadaşlar. Yap İşlet Seyredin hesabı açık olduğu için başka bir tarayıcı kullanacağım. Şimdi buraya direktmen o adresi yapıştırıyorum. Yapıştır git diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an beni Google Drive'a aktardı. Buradan da indir butonuna bastığımızda indirme işlemi başlayacak ve amacımıza tam olarak ulaşmış olacağız. Yine de indir diyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bakın hemen alt tarafta aç kaydet var. Biz bunu ne yapacağız? Tabii ki farklı kaydedeceğiz. Masa üstüne diyeceğiz ve kaydet dediğimizde indirme işlemi başlamış olacak. İşlem bu şekilde tamamlanıyor arkadaşlar. Karşı taraf indirme işlemi tamamladığında zaten masa üstünde direkt bunu görecek. Sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz yorum kısmından. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.